Evet, ne oynuyoruz bugün Arda abisinin canları?
Yakar top.
Yakar top oynuyoruz değil mi Asya? Evet hadi. Başladık, hadi kaç. Sabahat kardeşim de. Mehmet koç, yakar top oynuyoruz. Şimdi saydırmalardasın.
Mehmet diye bir
Çağan'da sıra.
Bir şey soracağım.
Söyle.
Mehmet diye bir şey var. Mehmet diye bir masal okuyor hep babam benim.
Sen bekliyorsun, ona kadar saydın gireceksin. Hadi at. Tamam git. Şimdi sizi ortada atıyorsunuz. Erkekler takımı ortada, siz atıyorsunuz.
Hayır.
Erkekler bir, kızlar sıfır.
Ya. Sen çorba karıştırıyorsun. Ortada olacaksın.
Sen yakar top oyna.
Kenarda size karıştıracaksın.
Can.
Tamam, bir canın oldu Arda abi.
Aldım aldım aldım. Al. Ama bilmiyorum bakayım. Rüyacığım görüşürüz. Yine gel oynar, tamam mı?
Görüşürüz.
Abi teşekkürler artık. Kaç tane var? Verdim ya canıma. Ha evet. Söyle.
Öteki yakınlara geldi Arda abi. Sen de ortaya gir.
Tamam, onu da oynayacağız. Bunu bitirelim, tamam mı? Hadi. Hadi Sebahat.
Arda abi ortaya girmiyor. Tek kenarda.
Hadi Sebahat.
Vuruldun. Alma yaptın.
Tamam, ben kazanacağım oyunu. Ben kazanacağım. Onun da saydırmalara geçiyorum.
Oyun oynamıyor.
O şimdi saydırmalara geçti. Ben alamıyorum saydırmalarda. Hadi saydırmalardayım şimdi. Bir oldu. Kazanacağım oyunu. Ona kadar hadi Sebahat, bir oldu. İki.
Hadi Asya. Asya hadi. At hadi Asya'cığım at. Asya'cığım at. 4.
Gel o.
5. 5 oldu.
Of ya.
Bilmiyordu 6. Evet mor şey pembe toplu oynayabilir. 5 oldu. Diğer topu alalım oynasın. Nereye soracağım bize? Pembe top nerede?
Abi şurada diyor hala koşuyor.
Göremedim orada. Bunu oynasın oğlum güzel.
Ben alırım. Al sen de top.
Abi kazanırsın hadi.
Hadi Asya.
Hadi abimiz kazanıyor.
5 oldu.
<laughs> Vuramayacağım.
6.
Vuramıyor.
Nasıl sen orada mıydın?
7.
Nazar geldi.
Varmış.
Burada. Burada abi gol.
10.
10 oldu mu?
10 mu?
8 oldu.
İşte 10 oldu.
8 oldu geç. At. Çok yakın Asya.
Dur baba.
Orada.
Hayır hemen bitirecek. 6 daha bitiyor ya.
9.
10. Da vurulur mu size abi?
10.
Ve Arda abi kazandı. Teşekkür ederim. Hadi bir daha.
Sonra biz ortadayız. Nazo da ortada.
Evet.
Nazo sen de git lan.
Nazo geç ortaya geç.
Al.
Bu çeksin.
Çağan gelsin.
Sen neredeydin?
Çağan.
Sen neredeydin?
Mehmet.
Ben annemin yanındaydım.
Mehmet koş, ne oynayacaksın?
Sen topuklarını böyle oldu.
Ne istiyorsun?
Topuklarını böyle. Beni çek.
Ne oynamak istiyorsun?
Merhaba. Ben Sema.
Granny mi?
Bye.
Ne oynamak istiyorsun? Yakar top oynuyoruz gel. Hadi geçin ortaya.
Ben ortadayım. Kim atıcı?
Çağan gel. Mehmet karşıya geç, bir kere atıcı ol.
Gel lan. Olmayacağım. Biraz
Hayır ama ikimiz takımız ya.
Oyun. Başladı.
Saydırmalarda.
Arda abi. Arda abi. Arda abi. Arda.
Tamam tamam tamam. Asya o kadar tatlısın ki sana hayır diyemiyorum.
Topu al gel. Oley!
Ne oldu?
Oley! Bekledim, bekledim. Ortadan ya.
Tamam.
Ortadaymış abi.
Tamam.
Kim vuruldu?
Asya kaldı. Vurulmadı Asya.
Sebat. Aa abi ikisi de var. Asya vur.
Vuruldu.
Kafana.
Saydırmalarda şimdi. Geç Asya ortaya.
Sebahat değil mi lan?
Sebat vuruldu sen.
Ben vurulmadım.
Sayıyoruz.
Buna değdi.
Tamam sen önceden vurulmuştun.
Abi geçsin ya boş ver.
Geç hadi Sebat geç, şaka yaptım.
Abi çok komik. Abi kadın ol.
Sebat şimdi vurulunca saydırmalara geçiyor.
Aa, Sebahat vurun. Sebahat vuruluyordu. Vurulamadı lan.
Arda abi parmağımı kırıyordu.
Abi at bana.
Arda abi parmağımı kırıyordu.
Dikkat et.
Ters atmadı.
Top yumuşak ama acıdı mı?
Arda abi ters Elim ayağım ateş Arda abi. Parmağım kırılıyor.
Arda abi güneş.
Elim ayağım ateş.
Özür dilerim.
Ters Sen de.
Hadi hadi.
Ona kadar sayıyoruz, dikkat et. Ona kadar vurulmazsan kazanıyorsun Arda.
Hadi at.
Tamam.
Ona kadar hadi.
Vurulmak istiyorum ben ya. Abi koş.
Gel hayır. Arabanı ha oradan at.
Sen al hemen.
Ay sorun.
Pas ve gol.
Durun Arda abi.
Şimdi son bir kere daha oynayalım sonra.
Evet.
Ne oynayalım?
Bir tane daha oynayalım.
Bir tane daha hadi.
Tamam ortadayız. Ortaya gelin, ortaya milletin.
Mehmet. Ne oynamak istiyorsun? Mehmet. Oyun oynamak istiyor musun? Ne istiyorsun?
Saklambaç mı? Gel yakar top oynayacağız. Geç ortaya. Olur. Ben atıcı olmak istiyorum ya.
Ben ortadayım.
Abla bir dakika.
Abi kim atıcı?
Ben. Abla atabilir misin?
Değil mi?
Hadi. Geçin ortaya.
Abi oradan. Abi direkt beni vurmayın.
Bundan sonra kedi fare oynayalım.
Daha gideceğim biraz.
Vuramayacağım. Gel.
Abi
Elim ayağıma
vur, vur. Beni vuracağım. Beni vuracaklar ya. Kadın. Aa sona kaldı.
Pardon.
Bir boya.
Ya sona kaldı. Sona kaldı işte.
Hadi abi geldim.
Asya ortaya geç. Çağan'la ikiniz kaldınız.
Sen vuruldun mu? Benim ayağım ateş kaldı. Oley ben kaldım. Sen çekil. Abi çekilmiyor.
Şimdi saydırmalarda.
Çekilmiyor. Çekilmiyor.
Gel bebe.
Sen vuruldun mu? Vuruldu.
Vuruldu. Şimdi geçtim saydırmalara.
Aa.
Bir.
Abi vuracak ki sen beni.
Vurmayayım mı? Üç oldu. Vurmayacağım. Vurayım mı Naca, vurmayayım mı?
Vur diyecek şimdi. Bir vuracak kafama.
Vurma.
Vurmuyorum, tamam. Hadi can yoktu saydırmalarda, seni saydım.
Ben bu arada
Çünkü saydırmalarda hepsi bitiyor.
Ne zaman?
hatırlayamıyorum.
Çağan kazandı ama. Bravo Çağan. Hadi kedi fare oynuyoruz. Var mı başka bir şey?
Kedi fare, kedi fare. Fare.
Çok söz görüşürüz.
Bitti kedi fare.